Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere lezzetli bir et yemeği tarifim var. Kuzu kaburga yemeği yapıyoruz. Fırında kuzu kaburga. Bunun için önce etlerimizi soslamak için bir sos hazırlıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar biber salçası, bir tatlı kaşığı kadar domates salçası ekliyorum. Üstüne karabiber yarım tatlı kaşığı kadar, yarım tatlı kaşığı kadar da kimyon ekliyorum. Üstüne biraz kekik ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar. Tuzunu ekliyorum. Bir diş rendelenmiş sarımsak var, onu da ekliyorum. Bunları suyla açıyorum. Şöyle yarım çay bardağı kadar su ekledim. Suyla açtığım malzemeyi evet güzelce karıştırıyorum bütün malzemeyi. Etin üstüne döküyorum. Her tarafına gelecek şekilde karıştırıp evet şöyle her tarafına gelecek şekilde karıştırıyorum. Sizin vaktiniz varsa bir gün önceden de yapabilirsiniz. Vaktiniz yoksa üç dört saatte beklemesi yeterli olacaktır. Etlerin her tarafını sosladıktan sonra üstünü kapatıp üç dört saat veyahut da bir gün önceden bekletelim. Bunun için e, doğranacak malzemelerimiz var. Patates, soğan doğruyorum. Soydum, yıkadım, tertemiz. Şöyle büyük büyük doğruyorum. Şöyle soğanlarımız var. Eğer elinizde varsa arpacık soğan kullanabilirsiniz. Benim elimde şu anda sadece büyük soğan vardı. Soğanları da büyük büyük doğruyorum. Lezzetini, aromasını vermesi yeterli. Bu yemeğimizde domates kullanmayacağız. Sadece patates, soğan, etimiz yeterli olacaktır. Üstüne de terbiyelediğim etleri yerleştiriyorum. Evet. Yemeğimize su da eklemeyeceğiz. Kendi suyunda pişe, pişmesi yeterli olacaktır. Şöyle her tarafına gelecek şekilde yerleştirelim.
Yemeğimize yağ da eklemeyeceğim. Kaburga eti biraz yağlı olur. Kendi yağı yeter. Soslarken de yağ eklememiştim. Sadece suyla açmıştım. Şöyle birkaç diş de sarımsak ekliyorum. iki üç tane defne yaprağı ekliyorum. Ve şimdi güzelce üstünü önce pişirme kağıdıyla sarıyorum. Kenarlarına doğru sıkıştırıyorum. İçindeki buharı içinde tutması için bu şekilde etlerimiz daha yumuşak ve daha lezzetli olacaktır. İyice kapattım hava almayacak şekilde. Şimdi de üstüne alüminyum folyo sarıyorum. Ve yemeğimizi yüz doksan iki yüz derece arasındaki fırında bir saat, bir buçuk saat pişiriyorum. İlk bir saatini hiç üstünü açmadan pişirmem, e, yeterli olacaktır. Evet, bir saat on dakika pişti bu şekilde. Şimdi üstündeki kağıdı alıp hafif üstünün kızarmasını bekliyorum. Evet, yemeğimiz pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel ve lezzetli görünüyor. Emin olun tadı da o kadar lezzetlidir. Hiç su koymadık. Etlerin kendi suyu da var. Ee, servis ederken etin kendi suyundan biraz üstüne gezdiriyorum. Evet, tarifimiz bu kadar. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın.